Arkadaşlar selamun aleyküm cümleten. Yine bir Opel vakası daha. Ee, aracımız su kaynatıyordu ve yağ su karıştırmış. Şöyle göstereyim ön tarafını. Yağ pompasının contası honiklerinden yağ su karıştırma işlemini yapmış. Aracımız söktüğümüz durum bu. Yağ pompası. Bu da silindir kapağımız rektifeye gidecek. Yağ pompamız değişecek. Evet. Bu durumu neden yapar? Bu durumu araçlara uzun süre antifriz konulmadığı için buraları, şu görmüş olduğunuz bölgeler kireç topluyor. Bu sefer arabaya antifriz koyduğumuzda araç kireç toplandığı yerler antifriz açıyor. Açtığı için de yağ su karıştırma işlemini yapıyor. Araçlarınızdan antifrizlerinizi yaz ve kış eksik etmeyiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı işler, hayırlı günler dilerim.